Nereye gidiyoruz?
Bilmem, seni bir yere mi bırakacaktım?
Biraz yavaş gider misin?
Feriha sıkılmadın mı?
Emir ne yapmamı bekliyorsun? Levent Bey'in borcu ödediğini ima edip kestirip atamazsın.
Feriha ne istiyorsun?
Borcun ödendiğini sana kim söyledi?
Muhasebeci.
O muhasebeci bilmiyor mu kim ödemiş, ne zaman ödemiş? Biz o borcu ödeyemeyiz Emir. Daha dün babamı duymadın mı?
Niye bunu yapıyorsun ya? Adam gitmiş borcu kapatmış işte. Daha niye yalan söylüyorsun?
Ya ne yalanı ya? Ödememiş borcu falan. Delireceğim ya.
Sen mi delireceksin? Ben ne yapacağım peki? Ne zaman olayları aşmaya çalışsam karşıma yeni bir şey çıkartıyorsun.
Ya ben çıkartmıyorum. Bunun bir açıklaması olmak zorunda ya. Muhasebeci bilmiyor mu? Kim ödemiş, ne zaman? Ne zaman söyledi sana bunu?
Ne zaman söyledi biliyor musun? O Allah'ın belası borcu ben ödemek istiyorum dediğim zaman söyledi. Eğer gerçekten haberin yoksa soruları kimin cevaplayacağını biliyorsun. Hadi bin arabaya.
Yavaş kullan.
Alo. Feriha. Alo. Alo.
Sesini duymak istedim anne.
Yavrum. Annem niye öyle kaçtı cılız çıkıyor sesin? Bir şey mi oldu annem? Ömer dur koşma, ablanla konuşuyorum. Feriha.
Anne.
Söyle annem.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni yavrum.
Hadi Ömer'i de öp benim için.
Olur.
Sıkıştır biraz.
Olur ablası.
Sizi çok özledim anne.
Biz de sizi.
Hadi dikkat edin kendinize.
Sen de kızım.
Tamam annem.
Borcu kimin kapattığını öğrendim.
Ben de.
Bu işin çözülmesine sevindim.
Dün öyle görünmüyordun.
Yapma Feriha. Sebebini biliyorsun.
Biliyorum. Beni bu mahvediyor zaten.
Koray. Senin evin oralardan ev baksana bana. Apartmandan taşınıyorum. Bu apartmanın ona zarar veriyorum. Varlığım bile yetiyor. Daha dün kardeşiyle birbirimize girdik. Bugün babası görüyordu. Olmuyor. O adamların kafalarından geçenleri o kadar anlayamıyorum ki. Bu yüzden tedbir alamıyorum. Ya bizi bilmelerini bırak, yan yana görmeleri bile Feriha'ya zarar veriyor.
Sen Feriha'ya işkence etmek için taşındığın apartmandan şimdi onu korumak için ayrılıyorsun. Sen Feriha'yı affettin mi kardeşim?
Ben sana inanıyorum kızım. Sen de kendine inan. İnandıklarının peşinden git. Yüreğindekine inanıyorsan onun da peşinden git. Şaştın şimdi bana değil mi? Anam ne dedi böyle diyorsun. Belki bir gün genç Zehra dile gelir. Belki onun da sana anlatacakları vardır.
Üf, ay bu yazmıyor ya. Ya Feriha. Ya yazmıyorsan bana kalemi verebilir misin? Feriha. Feriha burada mısın?
Emir taşınıyormuş.
Aa. Gidiyor yani.
Gidiyor işte.
E, gitsin işte Feriha. Hem bizim için daha iyi değil mi? Ne bileyim dayımlar falan da rahatlar ha?
Onun için gidiyor zaten. Beni daha fazla zor durumda bırakmamak için.
E, iyi yapıyor işte o zaman. Ya Feriha, ya bu ne hal şimdi? Ha? Bak tepemize taşındığında da böyleydin. E şimdi gidiyor diye böylesin.
Gitmesini istemiyorum Gülsüm.
Yani ben bu durumda ne desem ne denir bilmiyorum Feriha.
Ben de bilmiyorum. Gitmesini istemiyorum işte ya. Ya ne olursa olsun yukarıda olduğunu bilmek iyi geliyordu bana. Ben dayanamayacağım.
Feriha nereye gidiyorsun?
Gülsüm bırak gideyim.
Yok ya Feriha bak ne olur saçmalama. Ya kal mı diyeceksin? Ha? Peki barışacak mısın o zaman? Bak barışmayacaksan bırak o da yoluna gitsin. Kal falan deme artık.
Emir bak hiçbir şey söyleme, beni dinle sadece. Şimdi söylemezsem bir daha söyleyemeyeceğim zaten. Biliyorum çok mantıksız, çok saçma. Ama ben senin gitmeni istemiyorum.